Merhaba arkadaşlar. Bilin bakalım biz nereye gidiyoruz? Böyle toplandık, evi barkı boşalttık. Nereye gidiyoruz? Eğer merak ediyorsanız videomun devamını izlersiniz kızlar. Şu an saat altı on yedi ve Ağrı yolcusu kalmasın.
Bu ne canım?
O da bilmiyorum işte bir şey. Bir şeyler. Onu bağla istersen.
Hı?
Bağla.
Şey olur mu?
Ani bir frenle dökülebilir. Mahallem, evim.
Tamam mı?
Evet. Güle güle İzmir. İzmir. <laughs> İzmir'im. Allah yolumuzu açık etsin. Kazasız belasız. İnşallah. Teşekkür ederim kapımı açtığın için. Biz şimdi Kula'dayız. Marketten biraz bir şeyler alacağız. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Yola devam edeceğiz. Acayip soğuk. <laughs> Konuşamıyorum. Dondum.
Uşak soğuk. Soğuk
Buzlara bakar mısınız? Kar. Kır. Kar demeyi unutmuşum artık, kır diyor.
Bak şuraya nasıl? Buz dediğimiz yol buzu işte bu.
Evet. Allah korusun. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza Ağrı yoluna hoş geldiniz. Eşimle bir plan yaptık. Kimsenin haberi yok. Sürpriz. Birkaç kişinin haberi var. Ağrı'ya gidiyoruz. Ee, bu yolculuğumuzu da sizinle paylaşmak istedik kızlar. Bakalım nasıl geçecek yolculuğumuz. Çekebildiğim kadarını çektim. Adam ne yapıyordu acaba?
Benzin almaya
Arabası var mıydı orada?
köyden gidiyor herhalde.
Ha. İşte e, çekebildiğim kadarını çekerim. Zaten evden çıkış şu bu falan onları hızlandırarak izlediniz. Allah. Uşak, ne? Uşak, Uşak, Uşak'tayız. Allah'ım Uşak ne kadar soğukmuş. Ben var ya böyle bir şey görmedim ya. Çok soğuktu ya.
Çorap mı ki?
<laughs> Aynen, iki tane çorap giyindim yemin ederim. Ayakkabımı çıkarttım. Çok soğuk. İzmir bu kadar soğuk değil ki. Hani bu buranın soğuğu İzmir'in ocağın, Ocak ayındaki soğuktu resmen.
Daha soğuk burası. İzmir hiç böyle olmuyor ki.
Da.
Burada resmen buz atıyor.
Olmuyor. Sen nasıl üşüyordun ama keşke o anda video çekseydim. Valla reyting kırardım ya. Evet arkadaşlar, biz şimdi yoldayız Allah'ın izniyle. Bak, emniyet kemerimi takmayı unuttum. Az önce üstümü çıkarttım. Panço vardı. Böyle gidiyoruz, yoldayız. Çok şükür iyiyiz. Sıkıntı yok. Kazasız belasız. Sen bir şey demek ister misin Hasan?
Hamdü senalar olsun.
<laughs> Ana aslında tanışma şeyi bizim çekseydik. Neyse ya. Onu Ağrı'da çekeriz istersen. Aynen, Feyyaz bize sorar. Bir anda aklıma geldi kızlar. Sisli her yer. Böyle bir göz gözü görmüyor burada. Ama güneş de vardı. Böyle gözlük falan taktık. Yine var. Tipim de kaymış bu arada.
Sevdim sen bir başkasını sevemem. Deli diyorlar bana.
Desinler değişemem. Desinler değişemem.
Eşme.
Neredeyiz?
Eşme.
Hasan, Erzurum'da akşam mı olacağız?
Gece. Niye?
Oranın orada resim çekilmek istiyordum da.
Erzurum tabelanın önü değil mi?
Hmm. Neyse olmadı akşam çekilirim ya.
Ankara. Ankara
Aşkım.
Peri bacaları.
Bak bana. Au.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed.
Evet arkadaşlar, bir şimdi mola verdik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Böyle biraz poğaça falan almaya geldik. Ben bir şey beğenmedim. Sadece simit, ayran, peynir aldım. Zaten karnım toktu ama <laughs> arabada bulunsun diye aldım. Kızlar biz yollardayız. Maskemi yine böyle yaptım. <laughs> Bayağı bir yol geldik. Ankara'ya geçtik. Şu an neredeyiz? İşte Ankara'ya geçtik şu an. Bir dinlenelim dedik. Ben de elimi yüzümü yıkadım. yıkadım. Ee, araba sürdüm. Bayağı bir yoruldum. Size şöyle bir kendimi göstereyim dedim. Sesim geliyor mu? Geliyor, geliyor.
Öyle arkadaşlar, şimdi yola devam. Evet, Yozgat'a geldik şimdi. A yüz bir'de mola veriyoruz. Geçen yazın gittiğimizde de burada mola vermiştim. Ve Yozgat'a hayran kaldım ya arkadaşlar. Alışveriş yapıp yola devam. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeğe geldik. Çorba falan içiyoruz. Moladayız. Üşüdük. Sivas'ta ama Sivas'a az kaldı yani. Kelle paça söyledim. Yiyeceğiz biraz. Sonra biraz dinlenip tekrardan yola devam edeceğiz. Günaydın arkadaşlar. Şöyle biraz insana benzeyeyim diye pudra falan süreyim dedim lavaboda. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Bu soğukta var ya. Aha çantam elimde. Nefes bile almayı unuttum ya. Ne pudrası anasını satayım. Ay, aç aşkım. Biz ne yaptık da geldik ya. Ben de al. Suyu çeşmeye açtım ya, su dondu. Oha. Tövbe tövbe estağfurullah. Ay nefes alamadım. Baksanıza ellerim. Sende hiçbir şey yok Hasan. Tık yok sende.
Ha.
<laughs> Dondum.
Evet arkadaşlar, biz sonunda Ağrı'ya geldik. Çok şükür. Uzun uğraşlar <laughs> sonucu. Ee, bayağı bir önceden geldik ama pastanede biraz bekledik. Bir şeyler aldık. Çıkmasını bekledik. Evet Hasan, ne hissediyorsun? Memleketine getirdim seni.
Mutlu hissediyor. <laughs>
<laughs> Mutlu hissediyor, evet. Şimdi tanıdıklar olmasın diye her gelenin yani tanıyorlar ya, böyle ama maskeyi kapatıyoruz. Ulan da maskeyi kapattık, plaka var. Birkaç kişi tanıdı zaten, selam verdik, herkese böyle yapıyoruz diye. Güzel ya, insanları sevindirmek beni mutlu ediyor kızlar. Eşimi de getirdim. <laughs> Eşim babasının evine getirdim bakalım. <laughs> Tabii ki mavi.
Baba evi.
Bir de buralara da size göstereyim, çekeyim de. Karlı her yer. Bayağı bir şey, yani ince ince karlar dökülmüş soğuktan dolayı.
Ay ama iyiyim ben de Hasan, böyle kötü değilim yani o kadar. Kendimi dinç hissediyorum yani. Çok şükür. Şimdi gidelim, e, çekebilirsem onların o anını da çekeceğim. Sevinme anlarını. Bakın sevinmiyorlar, sevinmiyorlarmış. Hayırdır ne bu soğukta ne işiniz var burada falan. Vallahi direkt direkt Erzurum'a sür Hasan. <laughs> Kendi memleketime. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Size de çekeyim güzelce ne bu dağları hemen. Sonra yine görüşürüz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Ağrı'nın dağlarında karlar yağmış. Ya ben korkuyorum baban şu arabaların içinde olsun.
Ya ya karlar.
Bak nasıl buz tutmuş camlar.
Babam gitmek işte. Gitmemişse bile köprünün başına atıp götürecektir.
Aynen ha. Demiş hele baba beni bir taşta at gel. <laughs> Siz çay için ben geliyorum. Çok şükür ya, kazasız belasız bir şekilde.
<clears throat> Ben de sürdüm ama.
<clears throat> Sen de sürdün gerçekten Hasan. Yani ben şu an şoklardayım diyormuşum. Ama sen geçen geldiğimizde de böyle güzel kullanıyordun canım. Ben de sürdüm biraz ama ben daha yeni olduğum için çok fazla abartmak istemedim yani açıkçası. Bak burada fazla kar yok, burada var. Hadi bakalım.
Burayı güneş görüyor ya.
Aynen aynen doğru söylüyorsun. Hayır bismillah. <laughs> Hayır bana ne oluyor? Bana ne oluyor ya?
Elvin Park yani.
Ay çok heyecanlıyım.
Gerçekleri konuşurum ben hep. Cevdet amcam da evliymiş daha. Nasıl koyuyor görüyor musun?
Evet. Allah'ım inşallah kimse dışarıda yoktur.
Camı açmışlar. <laughs>
Heh, iyi. Oksijen iyidir. Hasan tamam sen de gitme. Heyecandan geberdi. Bas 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 bas. Bas bas bas. Oğlum bas.
Kim çıkacak bakayım. Ne yapayım diyorsun sen?
<laughs> Baba. <laughs> Selam.
Sürpriz.
Sürpriz. Ne yapıyor?
Çima mırvanaka? Çima mırvanaka?
Sana, sana sürpriz yap.
Sürpriz! <laughs> Baba nerede?
Burada.
<laughs> Selam!
Arabada konuşuyordun.
<laughs> Medine!
Ben düşünüyorum geleceğiz.
Medine tut bizi çek babayla.
Uçuyor. Vay seni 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 seni.
Tabii. Ne yapıyorsun? Ay.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim sen?
Böyle gelirim ulan bırakırsın.
Ben baba.
Selam aleyküm.
Bak bak.
Kışlığım vardı. Gel. Dur öpeceğim sizi.
Am saat diyor da kadına züye çi?
Allah Allah.
Ne bize? Saat diyor karaysı.
Gelin ben. Feyyaz.
Ne zaman?
Reş.
Demek abi şöyle arabayla buna haber dahi.
Hoş geldin.
Bir bak uçak bileti
Yozgat'ta.
Bela.
bilmem nedir bilmem. Ben şaştım vallahi.
Feyyaz hoş bulduk. Ne haber?
Hoş geldin. İyiyim canım, ter kokuyor, kusura bakma.
Adakon'da konuşuyordum.
Bir şey olmaz. Ben atarım. Şunu tut sen bizi çek. <laughs> Dur elini çek kameradan.
Selam aleyküm.
Selam.
Dersin ki. Sağ olasın.
Ne oldu baba?
Ve
Medine, bir şey
Biraz böyle de varmış ha. Ya arabada telefonla görüşüyordu, konuşuyordu sen biliyordum arabanın içinde
Medine gel öpeyim.
E kama saruş başına
ama şimdi çarşıda eve gitmek araba o ses çıkarmıyor.
Tamam gel.
Ey sata
Evet.
Çok görüntü
emratına kasa hoş geldin.
Ne haber?
vardı.
Hoş bulduk. <laughs> Hı,
Nasıl?
Tamam,
kıpırdatma elini bu kameraya koyma.
Yenge çekil canım.
Tamam canım.
Daha daha fazla.
Vay vay Hasan.
Sonra Hasan.
Allah bela.
Hasan Reyhan şu.
Ee baba?
Hasan o sünger hadi sağ ya.
Ha?
Ne yapıyor?
Yollar iyi miydi?
O sünger dışkata.
Vallahi baba su gibi geldik. Öyle güzeldi.
Ya ben ben yollarda gizli buz var
Anne gel buraya gel.
Sata
ha.
Yok yok.
emratına.
Hiçbir yerde buz yoktu.
Hayır hiçbir şey yok.
Ha.
Hiçbir
Rey
Şimdi ara.
yerde yok.
hoş Hasan.
Reza hoş bu.
Ey sata emratına selamati hot.
Salam etme. Rey git taze çek girine, git tırtıklamış girine.
Valla.
Valla.
Ha.
Ve Kızıldağ'ı?
Ey.
Kızıldağ emza hoş derbas bun. Aa Elma dağış hoş derbas bun.
Ha.
Tam tepe Kızıldağ'ı arabe halaki da iki bin beş yüze ya.
Anne gel buraya.
Runi runi.
Ha.
Gel gel gel.
Tepe piçkek buzlama hep var arabe de hemen go.
Her meno khani raksta her top ke.
Kahvaltı yaptınız mı?
Dikkat.
Yok.
Heh. Ferşen koy öldüm açlıktan.
Çay var.
Git hadi börek mörek var orada.
Sadece bir de ekran arabe de go dikkat gizli buzlanma olabilir.
Sen patates da zeytin
Epey mi tine bu işte ne bu.
Patates mi?
Ve gidini hatta Erzincan'ı berf tine bu Erzincan'ı
Yok.
E.
berf zafer.
Vallahi baba bir araba sürmüşüm buradan Manisa.
Valla.
Sürdün hiç yolda.
Sürdüm vallahi.
Nerede?
Medya istersen kapat artık.
Ey tanazota.
Bir saat sürdüm.
Ankara.
Tanazota.
Day Riya Ankara cey aynı ki ama dümdüze.
Reş.
Şimdi Elma
Viraj
Sen
Dağı yani.
e viraj miraj
o kadar
Şuraya şuraya.
tinen ha.
konuşma kabuğun önüne gelecek meğerse onu şey
Arayı Topkapı.
Ha.
yaptı.
Ne mesela düze.
Evin içine geldim.
Araya düz.
Nasıl anlamadım sen?
Tey berderi goletayı Konya'da derbas
Ha.
Salak.
ver.
Em hen adına
Hadi gel buraya.
Çıkay hatın.
göleti o deri Samsun yolu he ya.
Bu çıkay hatın.
Ha.
Mago sara ono noy.
O deri idi mi hemda.
Ben senin için geldim yemin ederim.
Esta çavim.
O roje metara haber da tu giriyor idi gam her acaj ya xoy.
Valla duydu.
Er er çavim.
Kızım bu kız ya.
Anne görmüş böyle yapıyor. <laughs> Dedim ne oluyor?
Er er.
Tamam
Sova, bir şey cevap soğan bin evra.
جميل يا متفق شوية.
Sen anladın mı Allah'ını seversen?
Ha.
Ya anladım
بس.
Ya
Hasan
patates ne?
ne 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 ne?
bu arada ben Vefa'ya <laughs> söyledim.
Arka bine bine bra gel bine.
Müjdeye söylemiş.
Müjde'ye söyledim.
Bine bra.
Şeriban'a da söyledim.
Hadi سوي بine عند حسن.
Hasan buna bir şey demeyeceksin.
Ama ben heyecanlıyım oğlum.
Bine bra حسن gelmedi.
Müjde ablama da bir şey demeyeceksin sen de.
Müjde'ye ben bir daha asla hiçbir şey demedim.
سوي بine عند حسن. Bine bra gel.
Müjde ablam da Feyyaz'a söylemiş.
Pencere udu vekil işte.
Hayır ya, Feyyaz'a söylememiş.
Bra pencere udu bra.
Yemin ederim kimse bana bir şey demedi.
Pencere
Bir annem babam bilmiyordu o zaman.
Be, birkaç kamera.
Anne başka zeytin tabağı var mı?
Kız koydum koydum.
بس ولا كده هناك.
Oğlum şu zeytin de var oğlum.
Ha tamam. Dur tamam.
Biz öyle siyah.
ولا كتيلا كوني راش.
Biz öyle sadece siyah peynir zeytin yemiyoruz yani.
Ne göndereceğim göndereceğim diyordun o kadar mı?
هو
Hayır be, iki tane on kiloluk şişe getirdim.
Onun da egzozu kendisi. Sen mi tuttun bunu?
Benim yaptıklarım arabada. Ee anne, heyecanlı mısın?
He.
Doğru söyle.
Bana.
<laughs> Yok kız şimdi küfür ediyor içinde, sen buna bakma.
Ne kafes?
Yani eğer eğer ediyorsa pis.
Ah, yok
Ya.
Anne hiç biliyordun biz geleceğiz.
Yok.
Heh.
Valla.
Değil mi?
Hiç öyle durmuyorsun.
Ay hiç. Anneye kalsa köyü terk edecekmiş. <laughs> Anne bir tane tabak var mı böyle uzun?
Nasıl?
Ee bes.
Var var aşağıda. Medine nasıl çekti?
E bes zaten çok iyi.
Ezmırım mırım.
Evet.
Ezmırım.
Yenge valla kimse heyecandan uyumuyordu.
Ya sen biliyor musun Feyyaz?
Valla evet.
Al bunu da götür kanka.
Buraya koy buraya.
Orada her yok Feyyaz, hadi gusül mü alıyorsun?
Kapatayım mı? Ben de tam sana öğretmenim diyecektim.
Tamam.
Ha.
Kapatayım mı?
Ya Allah belanı versin.
Kapat aşkım. Baba yumurta yapalım mı daha? Gerek yok.
Valla Hasan yiyorsun sen.
Hayır ya.
Peki tamam.
Bunlar yeter.
Çok yiyen ki.
Ben çay gel kafes. بس نوني قانوني خوي حسن.
Sen buraya git.
Git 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 git.
Beni oradan çek. Medine buraya gel.
Ay.
Arzu devare.
Arzu'yu da çek.
Arzu var mali. Ya gosini kar gumar şandı.
Beş.
Yani o gosini mer kar goşandı ya ter şandı. Büşra Cansu kanene.
Apo bine.
Arzu eva çanta bir makyaj.
Apo bana.
İçinde de var. Ne sana değil Gülsüm onu tek göndermiş.
Nasıl?
Sen ne zaman geldiniz?
Sen ne zaman geldiniz?
O çak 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 çak.
Siz ne zaman geldiniz?
Ne yapıyor?
Yemin ederim biliyordum.
Nereden biliyordun?
Çak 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 çak.
Yemin ederim biliyordum Büşra'nın yalan söylediğini.
Neyi? Bu da yalandan durdu durdu böyle yapıyor.
O da yalandı.
Arzu beni dövecek.
Niye? Hoş geldiniz.
Ama ben uyuyordum, bana yalan söyledi.
Dedi yalan söylüyor.
Hoş geldin.
Hoş gel hoş bulduk sen de hoş geldin.
Ya şalvar Arzu'ya.
Ben de hoş buldum canım. Ne zaman geldiniz?
Evet.
Çık.
Sabah geldik.
Ya.
Selamünaleyküm.
Bizim özel arabamız var.
Nasıl özel hanım?
Yani <laughs> arabayla geldik.
İşte bildiğimiz uçak. Allah'tan araba gitti valla.
Menne yeter canım, kapat.
Hayır.
Arzu makyajsız çıkmak istemiyor arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Abi yok içeride şunu. Ya bana ne? Ya bana ne?
Bana ne mi? Sen beni özlemedin mi? Amine, ben en çok senin için geldim.
Ne inanmış değil mi?
Benim için gelmedin mi?
Senin için de geldim aşkım.
Benim için?
Amine, senin için de geldim.
Benim için?
Medine oraya git, Amine'yi de gösterelim sonra kapatalım. Medine.
Evet arkadaşlar, karşınızda Amine Nur Tekgül.
Amine ayağa kalk bakayım, oyun uzamış mı?
Valla gerizekalı.
Ben senin için geldim biliyor musun?
Makyaj Allah.
Neyse ben kaçar.
Nereye gidiyorsun? Annenize gideceğiniz mi geldiğimi?
Gülsüm yenge ona bir hediye mi?
Evet. Niye demeyelim, siz düşman mısınız?
Hayır salak, ondan değil. Hani ona, ona da bir kalp krizi geçirttireyim diyecektim.
Ay Hayır, kapatmıyorum.
Ay şu menne kapat canım.
Ben şimdi ben bak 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 mesela.
Makyaj.
Ne de hemen getirin. Değil bana getir.
Arkadaşlar artık bugünlük videom bu kadardı.
Gülsüm yenge bu kimin?
İnşallah Medine çekiyorsundur inşallah. Sonra kendi kendime konuşmayayım. İnşallah beğenmişsinizdir. Benim biz eşimin zürriyetine böyle bir <laughs> böyle bir korkunç bir şaka yaptık.
Beğenmediler.
Geldik daha doğrusu.
De Kur'an-ı Kerim.
Korkunç değil de. Ee, annesi için geldik. Ailesi için geldik. Bayağı bir sevindiler.
Kapatıyorum.
Ben tabii ki.
İnşallah siz de sevinmişsinizdir.
Ben çok sevindim açıyorum.
Aynen. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı unutmayın.
Ben de çok.
Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.